Na na na. Na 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 na. Na na na. Ah. Siz de mi buradaydınız? E, Ben de tam taşaklarımı sayıyordum. <laughs> Zeynep yine yok. <laughs> Benim delüzyonel dünyamda yine başka bir oyun deneyeceğiz. Chat! Ananı sikeyim. İnanılmaz bir gaming. Bugün gördüğünüz üzere sunken engine. Ee, bu oyun gemicilikle ilgili bir oyun ve bir dakika, aklıma bir fikir geldi. Bak şimdi chat. Uy, habre. Evet, bu oyun denizcilikle ilgili bir oyun ve Türk yapımı sanırım. Ya bak, araştırmaya döşendim şimdi. Güzel güzel videosunu çekeceğim. Mağaza sayfasına girince burada Made in Türkiye oyun indirim etkinliğinin bir parçasıdır yazıyor. Tamam mı? Yani Türk yapımı olduğunu varsayıyorum. Ben bu oyuna sempatiyle yaklaşıyorum. O yüzden bütün oyunu uy habre bir çare denizci olarak oynayacağım. Uy habre. Evet, her neyse. Her neyse. Biraz konu dağıldı, ben de farkındayım. Oyun inceleme gözlüğümü taktım. Oyunu güzel güzel oynayacağız şimdi. Ördekez'in vakvaklı tersanesi. Göndermek. Göndermek kardeşim. Devam. Çok uzun oldu ya. Vak vak tersanesi. Bu da olmadı ya. Okey, tamam. Bir isim buldum ben. Ananız. Na na na. Az Zeynep bu oyuna bayılırdı. Allah kahretsin. Na na na. E, çok güzel, çok tatlı. Aa, denizin altı ne güzel gözüküyor lan. Oh. Yukarıdan bir iş kabul etmeye çalışalım bakalım. Aa, gemi yanaştı, onu şimdi güzel yapacağız bunu. Zeynep bayılır bu oyuna. Gemi hazır mı? Hayır, hazır değil henüz, dur. Oyunun tutorial'larını e, güzel ayarlamışlar. Yalan yok. Bak mesela pırıl pırıl yaptım. Oh, oh çok tertemiz oldu. Merhaba. Az önce gündüzmüş bu arada. Ben hayatımda böyle bir gündüz görmedim. Şimdi gece oldu, oyun daha da karardı.
Geceye bak oğlum. Ne oluyor? Dursana şunu kapatayım ben. Ha, bunu kapattık. Daha da kötü oldu oğlum. Bu ne oldu böyle ya? Oo, geceleri, geceleri mekana geldi. Bu Betty Hollyberry diye birine abayı yakmış. Allah cezanızı vermesin oğlum. Bu nasıl piyano? Nerede gördünüz böyle piyano? <gasps> Do do diyez, do do diyez, do do diyez, do do diyez, do do diyez. Ben hayatımda böyle bir piyano gör... Barmenle konuşalım. Üü, Betty Hollyberry bu. O adam tekinsiz bir adama benziyor. O adamla konuşalım. Bahis. elli, elli liralık bahse girdim. elli liram var bu arada zaten. Sorun yok. Kumarı böyle oynayacaksınız chat. Kumar böyle oynanır. Gördün mü? Tamam hadi siktir git. Ben şimdi senin paranla şuradan kendime bir tane içki ısmarlayayım. yetmiş beşmiş. İçki çok pahalıymış ya. O neymiş öyle. O zaman kucak dansı. Bakalım. Ee, zaten bu da kucak dansı değilmiş. <laughs> Ee, okey. Biz namusumuzla eve dönelim ya. Biz evimize dönelim. Evimize dönelim, yatağımıza yatalım biz. Bir tarlada yalnız yürüyordun. Ufuk çizgisine yakın bir yerde seni izleyen uzun ve ince bir yaratık vardı. Gözleri yanıyordu. Akıl sağlığın zarar gördü. Al işte. Uyan. Aa bak ne güzel. Bir tane iş alalım hemen serisinden. Nerede? İşim nerede benim? Ha geliyor bak ne tatlı. E, merhaba. Hayır daha gemini hazırlamadım. Sakin ol şampiyon. Oh mis gibi oldu. Evet gemin hazır. yüz kırk iki dolar kazandık. on numara kazandık. Bunları satın alabilir miyim diyor. altı tane street diyor. Para ver. Ne kadar verdin? Ne kadar verdi ki? Ödenen tutar elli altı. Toplam ürün fiyatı otuz altı. Para üstü yirmi lira. Kardeşim bende yirmilik kalmamış da. Şöyle sana yirmi tane bir lira versem. Şöyle yirmi tane bir lira verdim sana chat. Tamam. Satış tamamlamak istiyorum. Satış tamamlayamıyorum. Aa mahvettim oyunu. Aa hiçbir şey tıklayamıyorum. Ah tamam. Bir tane daha gemi temizleme işi geldi. Ben gel gemileri temizleyeyim. Gemilerden para kazanayım. Hemen onu da kabul ettim. Daha çok gemi temizleyeyim. Daha çok para kazanayım. Kendime sonra yağlı masaj alırım. <laughs> Aa ne tatlı. Bambaşka bir gemi geldi. Çok tatlı. Merhaba. Bakalım. Let's go. Beyefendi neden geminize kakanızı yaptınız? Geminize keşke kakanızı yapmasaydınız. Şöyle kakaları temizleyeyim. Allah.
Oha, level atladım. Chat ne diyorsun? Temizledim. Mis gibi oldu. Çok tatlı oldu. Şimdi ben bunları alacağım. Burada istediğimi, istediğimelere koyacağım. Böyle buraya koyacağım. Şu deniz analarını da deniz analarına koy. Deniz an- Devam. Evet, gemin hazır. Uy, iyi para kazanıyoruz ha. Tamam, buradan şimdi geliştirme satın alacağız. Aa, buraları geliştirebiliyorum. Aa, buraları geliştirebiliyorum. Yatağımı geliştirebiliyorum. Yerleri geliştirebiliyorum. Burada bir uuu, duvar halısı, ne diyorsun? Allah kahretmesin sizi. Bir dakika, gemisel geliştirme. Ne diyorsun? Oğlum burayı bile şey yapabiliyorsun. Ne hoş. Üü, tavandan bir şeyler sarkıyor. Ne diyorsun? Bu ne güzelmiş. Dur bir saniye. Her şey, her şey, her şey mahvoldu. Babaanne, ödemeye geçiyorum. Aldım paranı. beş lira da para üstü verdim. Satış tamamladım. Ödemeye geç. on beş lira para üstü vereceğiz buna. Bak böyle gidiyorlar. Bak bak böyle gidiyorlar. Hemen yeni gemi geldi. Yeni gemi isteği geldi. Hemen yeni gemiyi temizleyelim. Ee, bir yandan da diyor ki ilk iskele uzunluğu geliştirmesini satın al diyor. Onu yükseltmeler kısmındadır muhtemelen. İskele uzunluğu. Teşekkür ederim. Bak çöp kovamı geliştirebiliyorum. Çantamı geliştirebiliyorum. Pipomumu geliştirebiliyorum. Pipomu geliştirebiliyorum. Bir yetenek ağacımız var bu arada. Aa, ben bunu istiyorum. Ben bunu istiyorum. Gemi uzmanı. Gemilerle ilgili işlerden edinilen toplam kazancını artırır. Güzel. Oo, ne tatlı oldu. Oha, gece oldu. Ama şu gece çok kötü oluyor ya. Herkes de valla çekmiş gibi bakıyor. Tövbeler olsun. Yo, bitirmedim işini. Za. Tamam, çözdüm seni. E, gemini bitirdim. Gidebilirsin. İskele uzunluğu dediği burayı keşfettim galiba. Bunu böyle atıyorum. Başka işlerine ilgilenebilirsin diyor. O neymiş la öyle? Ay ışığı büzlük balığı. Güzel. Ay ışığı büzlük balığı. Hop, içmağa gideyim, içmağa. Betty merhaba. Ee, stresi yirmi azaltır diyor. Ben bir tane satın aldım. Hop. Şıngır. Seninle de bir el kumar oynayacağım. Ee, kural şu bu arada. otuz bire yaklaşman gerekiyor. otuz bir geçmemen gerekiyor. Blackjack gibi. Bak şimdi yirmi dokuz oldum mesela. yirmi dokuzda duruyorum. Bak şimdi. Gördün mü? yirmi üç, yirmi dokuz oldu. Ben kazandım nedense. Ben çünkü daha önce yirmi dokuz oldum.
Okey. Evime dönüyorum, uyuyorum. Vallahi var ya. Dur şu balık balık tutmuş muyum ona bakayım. Bu e, şey beni çok geriyor. Derinliğe bakmak beni çok geriyor. Aa, gidelim uyuyalım güzel güzel. En azından sabah olsun. sekiz yüz yirmi beş neyden eksi yedik ya biz? Bu ne? Mekanın kirası mı? Ne bu ya? Vergi mi amına koyayım? Hayvan gibi eksi yedim ya. Tamam dur. İşlerimi kabul ediyorum hemen. Ne istiyorsun? İstiridye iki ay ışığı büzlük balığı. Ee, öde bakayım. Öde bakayım kaç ödüyorsun? Uy, seksen altı ödüyor. Ne diyorsun? Ardından elimize spatulayı alıp kakaları temizleyelim. Kakaları iğrenç. Bu arada gündüz açık olan yerler de var. Buralara da bakacağım. Oha, fırtına başladı. Balık yakalama oranı arttı diyor. Bak dur. Bak bak deniz dalgalanıyor. Ananı avradını. Çöp dolu bir gemi geliyor yine. Bir yandan da balık tutmaya devam edeceğiz. Daha hızlı olursak acaba şey yapabiliyor muyuz? Daha çok iş yapabiliyor muyuz? Allah! Kapımız çalıyor. Kapıyı açalım. Okey. Ananı sikeyim. Okey. Ee, dedi ki e, kitabın dedi ne işe yaradığını çözmezsen dedi seni dedi yutar dedi kitap. Oğlum neden böyle oldu ya? Aa, müşteriler birikiyor. Aa, ge- gece oldu anasını satayım, daha fazla şey yapamadım ya. Müşteriler de gitti. Ya gece çok kötü amına koyayım ya. Evde bağıramıyorum da. Burası benim içimi karaltıyor ya. Allah bin belasını versin böyle işin. Kapımı çaldı lan. Ben uyuyorum amına. Yemin ederim kapı çaldı bu arada. Aa, biri geldi. Hemen başka yerlere gidelim. Oraları bir keşfedelim. E merhaba. Ürünlerine bakayım. Ne oluyor lan? Biraz akıl sağlığımız gitti gibi oldu. Saçma sapan oldu. Ee, başka yere gideyim. Ne satıyorsunuz? Yeni bir lisans başvurusu yapmak istiyorum dedim ona. Yeterli seviyede değilsin diyor. Level üç ve yedi yüz elli dolar ihtiyacım var. Hastaneye gideyim. Ve merhaba. Bir de balıkçıya gidelim.
Aa, bir balık yakalandığında bildirim alırsın diyor. Ve bunu istiyorum. Bu çok güzel. Bu harika bir bildirim. Çok güzel oldu bu. Mükemmel oldu bu. Oyunum, oyunum geliştiği gibi hissettim gerçekten. Çok güzel oldu. Güzel, hemen evimize dönelim. Kapıyı bir çalıyor. Kapıda biri var. Ben bir tane pipo yakayım ya o zaman. Oğlum karakter tüttür tüttür. Oo. Oğlum karakter kafayı yedi. What the fuck, ne oldu ya? Çok kötü oldu ya. Ne? Ne diyorsun? Ne oldu ki? Ya tipe bak ya. Bana öyle bakma amına koyayım. Bana bana bakma ya. Oh, akıl sağlığımız yerine geldi. Çok güzel oldu. Ee, benim acele etmem gerekiyor galiba bu arada. Ee, sağ aşağıdaki zaman gittikçe devam ediyormuş. Okey. Hemen koşarak gideyim. Okey, biraz gece oldu. Seni göndermeyeceğim çünkü geceleri çok korkuyorum. Bak böyle bir kitap buldum. Ekin domino mina matres. Gördün mü? Kitaba bak. In domino matres. Gemin hazır. Balık yakaladık mı bakalım. Geceleri çok uyanık kalmak istemiyorum. Gidip uyumak istiyorum. Ya da bara mı gitsem? Hadi bara gidelim. Merhaba. Beni çok endişelendiriyor ya bu oyun. Piyano kadar endişelendirmiyor bu. Tövbeler olsun. Ben direkt uyuyorum abi. Bu niye böyle oldu ya? Ne oluyor lan? Oğlum yemin ediyorum tüylerim diken diken oldu. Bir de saat gece yani ileri bir saat. Ee, gidip lisansımızı satın almamız lazım. Daha büyük bir şeye sahip olmak için. Lisans ver. Ben iyi biriyim. De hemen evimize dönelim. Ananı geceleri yalnız hissettiğiniz oluyor mu diyor ya. Ne alakası var ya? Yalnız değilsin diyor ya. Oğlum bunlar nasıl insanlar ya? Bunlar Karadeniz'in hangi köyü burası? Bunlar rezil insanlar ya. Umarım köyünüzün başına bir şey gelir. Oha, büyük gemi geldi. Dev devasa bir gemi geldi. Pazara gelen müşteriyle ilgileneyim hemen. Ne istiyorsun? Şu oltayla bir şey yakaladım. Oltayla bir şey yakaladım. Sol tarafta yazması çok güzel vardı. Bizim staminamızı yükseltmemiz lazım. Sağa sola koşmak çok zor. Ee, ben şimdi bir bok yiyeceğim. Bakalım ne olacak. Bak kitaba. Kitaba bak. Hanımefendi kitaba bakın. Kumarbaz kitaba bak. Ee, evet bir boka yaramadı. Ne oluyor? Ne alaka ya?
Yan pomuzu içelim. Oh. Ananı. Dalına. Evet. Ee, bu oyunu tekte baştan sona bir fikir sahibi olabilecek kadar çok... Oğlum ne alaka? Ee, okey ben bu oyunu bir yarım saat daha oynarsam benim başıma bir şey gelecek gibi. Ben bu oyunu beğendim. Dur, bu oyun beni daha fazla germeden... Önce oyunu kaydete basmadım. Günün başında otokayıt almıştır diye. Ana menüye dönme bastım. Allah benim bin belamı versin. Ulan oyunla ilgili o kadar pozitiftim ki yani. Ya benim de hatam var. Oyunu kaydete basmadım da. Gün başı da otosave koyarsın be gülüm ya. Allah. Bir buçuk saattir oynuyorum. Siz benim gibi mal olmayın. Ara ara kayıt alın. Onun dışında oyun güzel gibi. Yani vallahi benim hoşuma gitti. Ben kendim devam edeceğim. Bu deneyim videosu olduğu için böyle kaldı da. Bu da başımı sıktı zaten. Allah bin belasını versin. Ama çok güzeldi oyundu. Yani oynadığım sekansları hep çok beğendim. Yalan yok. Güzeldi. Güzeldi. Kötü ayrıldık oyunla. Ama güzeldi. E, maymunluk yapasım geldi yine. Görüşürüz. Kendinize çok dikkat edin. Çok güzel bir oyundu. Ben bunu böyle oynadım. Ne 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 amına. Zeynep olmayınca çok sıkılıyorum.